Gençler merhaba. iki bin on ikinin güzel bir sorusu. Aşağıdakilerden hangisinin böyle diyen bir şaire ait olduğu söylenemez? ÖSYM bu soruyu evirir çevirir. Bunun farklı bir versiyonunu sana sorar. Günümüzün şiiri ve bu arada benim şiirim. Sözcüğün sınırlarını genişleten bir şiir. Bak, günümüzün şiiri ve bu arada benim şiirim. Sözcüğün sınırlarını genişleten. Şunu düşün. Sözcüğün sınırlarını ne genişletir? Bir kelimenin sınırını. Mecaz anlam genişletir değil mi? Genç kuşakla yeni bir anlatım dönemine girdik. Yeni şairler şiirin araçlarını yalnızca kullanmıyorlar. Aynı zamanda o araçlarla, özellikle de sözcüklerle oynuyor. Sözcükle oynamak ne demek? Ona farklı farklı anlamlar yüklemek değil midir? Öyledir. Türk Edebiyatı'nda sözcüğün anlamıyla en fazla oynayan iki tane edebi hareket vardır. Biri saf şiircilerdir, unutmayın. Bir diğeri ise ikinci yenicilerdir. Anlam bu. Bizi, bizi götüren kastı, yani şiirle, sözcükle oynamak dediği zaman unutmayın, iki yere gidin, saf şiirdir, ikinci yenicidir. ÖSYM sana bu soru böyle sormuş. Bir şıklara bak önce. Hangisi bunu söyleyen bir adama ait olamaz? Bilinir. Ne usta olduğum içlenmek zanaatında canımla besliyorum şu hüznün kuşlarını. Bak, hüzün kuşları. Unutmayın, mecaz anlam arayacaksınız. Ya da mecaz derken saf şiire gidin. Alışılmamış bağdaştırma deyince de ikinci yeniye gidin. Hüzün kuşları. Böyle bir kuş var mı? Hüznün kuşları. Bu sıradan bir tamlama mı? Ben her zaman diyorum, alıştırma nedir? Bağdaştırma. Tamlama alışılmamış, alışılmamış bağdaştırma değil mi? Gri ceket alışılmıştır. Ama hüznün kuşları alışılmamıştır. Demek ki bu bunları söyleyen bir adama ait olabilir. Gülün tam ortasında ağlıyorum. Her akşam sokak ortasında öldükçe. Gülün tam ortasında ağlamak nedir? Bak, tamamen mecaza dayalı bir ifade değil mi? Öyle. Mecaz arayacaksınız. Bir beyaz gemiydi ayıran onları, kadın güvertedeydi, adam rıhtımda. Burada herhangi bir mecaz söz konusu mu? Onları ayıran bir gemiydi. Onları ayıran derken adamı testereyle ikiye bölmek anlamında değil. Yani onlar ayrılmış. Biri başka bir yere gitmiş, biri başka bir yere. Kadın güvertedeydi, adam rıhtımda. Sade, sıradan bir, var, bir dil var değil mi burada? Mecaz yok. Sözcüklerle oynanmamış ya da alışılmamış bir bağdaştırma yok. Şu senin bulutsu sesin, bulutsu ses. Alışılmamış bir bağdaştırma mıdır? O zaman bunu söyleyen bir şaire ait olabilir. Şimdi bir güvercinin uçuşunu bölüşüyoruz. Güvercinin uçuşunu nasıl bölüşebiliriz? Akla mantığa aykırı mı? Evet. Olabilir.
Şimdi sorunun cevabı Ceyhan. ÖSYM sana bu şekilde sormuş. ÖSYM bu soruyu evirir çevirir. Sana iki bin yirmi yılın, iki bin yirmi iki yılında der ki aşağıdaki yazarlardan hangisi yukarıda belirtilen yazmamıştır? Yazmamıştır. Kim yazabilir böyle? Ahmet Haşim yazabilir. Yahya Kemal Beyatlı yazabilir. Ziya Osman yazabilir. Cahit Zarif, Cahit Sıtkı Tarancı yazabilir. Bunun dışında Asaf Halet Çelebi'yi ekleyebilirsiniz. Yazabilir. Behçet Necati yazabilir. İkinci yenicilerin tamamını ekleyebilirsiniz. Yazabilir. Bu tutumla yazabilir. Kim yazamaz? Toplumcu gerçekçiler bu tutumla yazmaz mesela. Ya da milli edebiyatçılar bu tutumla yazmaz. Namık Kemal bu tutumla yazmamıştır. Bunları çok rahat bunun yerine getirebilirsiniz. Güzel bir soru tarzı. Artık böyle buna benzer, bunun kardeş versiyonları tarzında bir soru gelirse cepte bir diyorum ki inşallah gelir. Gençler görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.